Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün tarih yirmi yedi Mayıs, MELİKŞAH'ın dördüncü yaş günü ve dayısından sürpriz bir hediye geldi. Kutuyu sizinle birlikte açacağız. Hemen ben hediyeyi buradan alıyorum.
Arkadaşlar heyecan diyorsanız da alttan beğeni atarsanız çok memnun olurum.
Evet arkadaşlar, hemen bu şekilde
Arkadaşlar bakın bakın tren aldık.
doğum günü ilk hediyemizi gösterdim bu şekilde. Hemen şimdi çabucak kutuyu açacağız. Trenimizi toplayacağız ve çalıştıracağız.
Arkadaşlar görmek istiyorsanız açacağız ve yapacağız.
Hadi bakalım, şimdi yere çöküyoruz.
Evet.
Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi efsane bir şeye benziyor bunlar.
Evet arkadaşlar, e, siz bakın hemen.
Bakın. Bu treni göstereyim.
Oğlum bir saniye böyle videosunu bir çekelim.
Dur arkadaşlara göster.
Tamam, arkadaşlara göster. Arkadaşlar gördüğünüz gibi trenimiz bu şekilde.
Ben de şöyle göstereyim.
Ben yardım edeyim.
Baba sen, sen bunu ver arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Göster.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tren gidiyor. Bunlar arkasında duruyor ve tren çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir rayları alacağım.
Böyle bunlar.
Bakacağım. Oğlum yanıma gel. Sol tarafıma gel Melikşah.
Arkadaşlar video başlamazdan e, başlamadan e, alttan beğeni bassın.
Arkadaşlar yoruma yazın, kalp atmayı, abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Bassınız mı? Tamam.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi e, raylar galiba şu şekilde toplanacak.
Şöyle ters
Ben hemen rayları toplamaya başlıyorum. Sonrasında trenimizi çalıştıracağız. Oğlum bu tarafa yanıma gelir misin? Kızım, kızım bakar mısın? Sen de yanıma gel, kameradan hep beraber gözükelim. Biraz daha aşağıdan çekebiliriz. Duruma göre hareket edelim lütfen. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, çok zor değil gibi.
ters mi yapıldı?
Bu şekilde birini alta birini üste böyle kanca sistemiyle geçiriyoruz. Hemen devam ediyorum.
Doğru olmamış arkadaşlar.
Evet, hemen de.
Ee,
Arkadaşlar yoruma yazmayı, abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Okey mi?
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Let's go. Haydi.
arkadaşlar yapamadım gerçekten. Nasıl oluyor ki acaba?
Evet arkadaşlar.
Yaptım mı acaba diyecektim.
Şimdi bu düz parça var birkaç tane ama kaç tane ne kadar nereye koymamız gerekiyor onlara bakacağız. Şimdi şöyle yapsam acaba olur mu? Hemen şöyle.
Olmuyor ki. Ben yapıyorum
Arkadaşlar ben bunu yapmayı bilmiyorum.
Çocuklar ben yaparım sizin için. Siz oyunu oynarsınız. Treni çalıştırırsınız. Anlaştık mı? Arkadaşlar şöyle yapıyorum bunu da. Evet.
Arkadaşlar bugün, bugün videomuzu izlediyseniz, öbür videoyu kanala abone olmadıysanız hemen abone olun alttan. Bir kalp de bırakın.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
yapamadım gerçekten yani neyse ben yapamadım.
Tamam. Bir saniye çocuklar. Şimdi nereden düzleri koymuşum? Şurada.
Baba sen o zaman gelin videoyu da top top yap.
Tamam çocuklar.
Top top olacak bu. Aynı top top.
Kaç mısın? Ayağını çeker misin?
Top top gibi. Evet, top top. Arkadaşlar bu arada biz bunu yapana kadar siz de bizi izleyin, tamam mı?
Şimdi böyle geldik.
Kapısı da var.
Arkadaşlar bitmek üzere. Başka kutuda ray kalmadı değil mi çocuklar?
Yok.
Yok.
Tamam.
Baba bu tek bunlar kaldı.
Melikşah şöyle alayım.
Baba bunları da koyarsan sonra hediye var.
Tamam. Gerçekten mi?
Evet, sana yüzük alacağım, efsane yüzük.
Teşekkür ederim aslanım. Almış kadar oldum.
Rica ederim.
Ve evet arkadaşlar, rayımız bitti.
Arkadaşlar hazırlayın.
Gel böyle buraya oğlum, kameraya arkanı dönme aslanım.
Belki yapabildim ben.
Şimdi arkadaşlar bu nasıl çalışıyormuş hemen bakıyorum.
Dur Zeynep ben.
Bir saniye çocuklar. Tamam, vereceğim oğlum.
Burada açış.
Tamam. Raya oturtturayım, ondan sonra çalıştır, tamam mı? Bugün Melikşah'ın doğum günü olduğu için ve Melikşah'a özel bir hediye olduğu için Melikşah çalıştıracak.
Arkadaşlar pastamızı da yiyeceğiz. Pastamız efsane görünüyor.
Ay dur, yanlış
Evet.
Pastamızı da yiyeceğiz.
takmış.
Bir saniye, bir saniye kızım.
Hepimiz yiyeceğiz ama.
Bırakır mısın onu?
Siz de yemek istiyorsanız alttan kalp atıp bir sürü beğeni bırakın.
Evet.
Heh
Baba onu da
Şimdi
tamam şimdi oldu.
ben, ben, ben.
sen tak, sen tak oğlum. Ondan sonra tamam deyince çalıştıracaksın, tamam mı?
Oo.
Dur bakalım. Tamam. Şimdi çocuklar bir saniye tekerleri kontrol ediyorum. Acele etmeyelim. Bir saniye lütfen. Lütfen bir dakika.
Evet.
Şu an sanıyorum.
Baba çalıştırmadım şaşkınsın ya.
Dur bakalım. Şaşkınlar durun.
Baba çalıştırmıyor ki, sen de mi şaşkınsın yoksa?
Pardon şaşkın. Şaşkın Melikşah.
Baba niye
Gariboğlu.
Evet arkadaşlar şu an gayet olmuş vaziyette.
bana şaşkın?
üçten geriye doğru sayacağım ve Melikşah çalıştıracak. Evet arkadaşlar üçten geriye doğru sayıyorum. Melikşah hazır mısın oğlum?
Evet.
üç, iki, bir, çalıştır. Hemen gel, hemen gel. Oo. Çok güzel.
Baba canı çek.
Ayağımı çekeyim, hemen çekeyim geri geri. Çok güzel gidiyor. Oo.
Arkadaşlar gördünüz mü? Benim hediyem bu işte.
Evet. Çok güzel olmuş vallahi.
Ama bu bu baba bu bomba patlıyor bu bomba.
Hayır oğlum, o tanker, o yakıt taşıyor.
Hmm.
Ortadaki yolcu taşıyor. En baştaki de bunları çekiyor.
İnsanlar oluyor.
Hayır, bunların çekicisi, taşıyıcısı. Burada büyük motor var.
Bu tren ama baba.
Bu motor çalışıyor ve rayda bunları çekiyor.
İçin, baba bunun içinde motor var.
Evet oğlum.
Bu motor değil ki.
En baştaki turuncu siyah olan da motor var.
Evet.
Makinist var, çalıştırıyor, treni sürüyor. Kırmızı olan da insanlar var, yolcular. En arkada da yakıt tankeri. Yakıt taşıyor.
Evet, en arkada yatık kendi tenkeri.
Evet oğlum. Çok güzel ya. Keşke
Ee,
Arkadaşlar gör.
benim olsa. Ben de oynayabilir miyim?
ben şeyle de yapabiliriz.
Hayır, bu sıcaktan geçiyor.
Gel, gel Zeynep. Gel Melikşah, otur sen de oğlum.
Karşınızda tren.
Evet. Dokunmayalım bakalım. Kaç tur atacak? Arkadaşlar çok güzel yapmışlar ya. Benim hiç trenim olmamıştı çocukken. Melikşah buraya gel oğlum. Arkanı dönme. Gel buraya oğlum.
Osman böyle döneyim, böyle kamera beni gör.
Evet öyle dur. Öyle dur. Aferin. Çok güzel.
Tren buraya geldi mi durdum.
Çok güzel arkadaşlar değil mi?
Camaz.
Hadi görüşürüz Dilem. Hakkını helal et Dilem.
Görüşürüz tren. Son turunu atsın kara tren.
Görüşürüz.
Gecikir de belki gelmez.
Sana
Ondan sonra kalan turlarını biz baş başa yaparız, atarız. Artık trenimizi durdurabiliriz Melikşah. Gel oğlum şimdi yanıma. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu güzel hediye için Melikşah'ın dayısına teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
İyi bakın
Tekrardan görüşmek üzere.
Hakkınızı helal edin.
Hoşça kalın.
Hakkınızı helal edin. Hoşça.